Uuu, bol bol bir kreması var. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi. Biz neden bunu Türkiye'de yapmayalım? Ve sonra Moda Berliner'i açıyorlar. Merhaba, ben Helin. Bugün Kadıköy Moda'da Moda Berliner'e geldik. Moda Berliner, Berliner'in de çok iddialı bir aile dükkanı. Türkiye'nin en iyi Berliner'ini biz yapıyoruz diyorlar. Berliner bir Alman çöreği. Donutla çok karıştırılıyor. Mayalanmış ve yağda kızartılmış bir hamur, bir tatlı. Sanıyorum birazdan çok iyi bir Berliner yiyeceğiz. Şöyle göstereyim ben size nedir. Donut'tan biraz daha farklı. Donutlar böyle ortası delikli olur ama Berliner öyle değil. Aynı zamanda donut daha şekerli ve daha çıtır bir hamura sahipmiş ama Berliner biraz daha böyle yumuşak, pof pof ve şekersiz bir hamura sahip. En iddialı oldukları Bavyera kremalı ve yaban mersinli olanmış ama çok çok çeşitleri var ve ben hepsinden denemek istiyorum. Şimdi içeri gireceğim ve sipariş vereceğim. Biz Berliner yemeye geldik. Denemek istiyorum. Hangisinden denemeliyim? Bavyera kremalı ve yaban mersinliyi duydum ama
Evet. Bunun yanında kayısı ve vişne bu işin orijinali. Almanya'da en fazla tüketilen ürünlerin başında geliyor. Kayısı, vişne, frambuaz ve Bavyera kreması özel günlerinde muhakkak tükettikleri bir lezzet. Bu da Türkiye'de yiyebileceğiniz en iyi Bavyera kreması bizde. Bunu hiç mütevazı davranmadan söylüyoruz. 3 ayrı sütle hazırlıyoruz Helin Hanım. İçerisinde inek sütü, keçi sütü ve manda sütü var. Ve çubuk vanilya kullanarak eşim hazırlıyor. Enfes bir krema.
Peki, şimdi ben şunu sormak istiyorum. Bavyera kremalısında çok iddialısınız ve Bavyera kremasında 3 farklı süt kullanıyorsunuz.
Evet.
Yani bu ne yapıyor?
Evet.
Kremayı daha kaliteli bir boyuta mı taşıyor?
Aynen öyle. Başka bir level'a taşıyor. Damağınızda o üç ayrı sütün verdiği kadifemsi bir tat bırakıyor. Ve bu tadı bir daha hayatınız boyunca unutamıyorsunuz.
Evet. <laughs> Tamam, o halde hayatım boyunca unutamayacağım bir Bavyera kremalıdan alayım. Şimdi hepsinden denemek istiyorum dedim. <laughs> Birkaç tane seçmişim ama ekstralar da geldi ve bir sürü var şu anda. Benim seçtiğim ilk işte Bavyera kremalı, Belçika çikolatalı ve yaban mersinli var. Üzerine KitKatlı, Buenolu, çilekli ve lotuslu yapmışlar. Şimdi ben hangisinden başlayayım bilmiyorum ama Bavyera kremalıdan başlayacağım. Gerçekten yumuşacık bu arada. Evet, donut'la farkı hissediliyor. Uuu, bol bol bir kreması var. <laughs> Aktı. Üzerine de pudra şekeri koymuşlar. Yumuşacık. Çok güzel. Ben böyle rahatsız etmiyor gerçekten. Şimdi biz normalde hamur işi yapıyoruz ve pop pop olmasını çok seviyoruz ya. İşte çöreklerimiz, poğaçalarımız falan var ama benim hayatımda gördüğüm en yumuşak poğaça olabilir, poğaça diyeceksek buna. Yani bunun kadar yumuşak, böyle dokunduğunuz zaman da küçücük kaldı bakın. Ve bunu yapmak çok zor bence. Hamur işi yapmak zaten ayrıca zor. Mayalama süreci var. Uzun saatler mayalıyorsunuz. Bu kadar yumuşak bir hamur elde etmek çok zor. Çok güzel olmuş. Şunu deneyelim.
Bayağı da bol malzemeleri var. İçinde bayağı dolu. Böyle açtığınız zaman küçücük bir şey yok. Yaban mersinini de Üsküp'ten getiriyorlarmış. Aslında burası uzun yıllar Almanya'da yaşamış bir aileye ait ama aslen Makedonlar, Makedonyalılar. Onlar da orada yaban mersini çok tüketiliyormuş. Onlar da yaban mersini oradan getiriyorlarmış. Çok da seviyorlarmış. Çok güzel. Çok iyi. Bu programın iyi yanı benim sürekli böyle çok iyi tatlılar ve yemekler yememle sonuçlanıyor ve çok keyifli. Borovnitsa deniyoruz. İlk defa açacağım Borovnitsa'yı. Hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bulgaristan'da da içiliyor diye biliyorum. Balkanlar'da, Bulgaristan'da, Makedonya'da, sanıyorum Romanya'da da içilen bir geleneksel bir içecekmiş. Orada çünkü yaban mersin ve orman meyveleri çok çok yetişiyormuş. Sanıyorum oradan kaynaklanıyor. İçelim bakalım. Çok güzel, çok hafif, şekersiz. Şekersiz bir içecek. Ama ben olsaydım buzsuz içerdim. Şimdi bakalım Belçika çikolatası nasılmış. Burada da gerçek çikolata kullanıyorlarmış. Yani üzerinde gördüğünüz katkı maddesiz. Yine bol bol dolgusu var. Burada bayağı cömert davranmışlar. Belçika çikolatası hissediliyor. <laughs> Sanırım yediklerim arasında en ağır tabii ki çikolatalı olduğu için buydu. Gayet iyi. KitKat'lıdan yiyeceğim. KitKat'ı da şöyle ilk yapanlardanız diyorlar. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi. Evet. Uuu. Şu Bueno kreması var ya, Bueno'yu böyle alırsınız, içinden bir dolgu kreması çıkar. İçine onu yapmışlar, onu koymuşlar. Ben Berliner'i ilk öğrendiğimde aklıma şu geldi benim. Neden biz bir çöreğe Berliner diyoruz? Berliner'in aslında başka isimleri de var. Avusturya'da Krapfen diyorlar. Krapfen diye okunuyor sanırım. Ya da Almanya'nın diğer bölgelerinde yine farklı bir sürü ismi var. Ama Berliner dediğimiz zaman da şöyle bir hikayeye rastlıyoruz. Diyorlar ki işte 18. yüzyılda Prusya döneminde orduda çalışan bir pastacı, fırıncı bir çörek yapıyor. Fırını olmadığı için de yağda kızartmak zorunda kalıyor. Yağda kızartıyor ve bunu çok seviyorlar. O fırıncı Berliner, yani Berlinli olduğu için de Berliner, Berliner diyorlar ve böyle bu zamana kadar geliyor.
Böyle bir hikayesi varmış. Burada Berlinerler günlük üretiliyor. Mutfakları hemen yine bu dükkanda, üretimleri de burada yapılıyor. Günlük taze taze çıkartıyorlar ve akşam saatlerinde artık Berliner kalmayabiliyormuş. O yüzden eğer akşam saatlerine kalırsanız mutlaka öncesinden haber verin derim. Haber verdiğiniz ve sipariş verdiğiniz takdirde onlar sizin için hazırlayabiliyorlarmış. Taze, lezzetli, çok hafif bir hamur tatlısı Berliner ve bence Kadıköy Moda'ya geldiğiniz zaman mutlaka uğranılması gereken yerlerden biri. Biz burayı çok sevdik ve büyük ihtimal çok çok geleceğiz. <laughs> Son olarak Çilekli'deyiz. Çilekli içinde çilek reçeli, yani çilek marmelatı var. Marmelatlarını da kendileri yapıyorlar yani. Sadece yaban mersinli olanı değil, bütün meyve marmelatlarını kendileri yapıyorlarmış. Anneniz çilek reçeli yapar ya, böyle taze taze çileğin tadını alırsınız. Öyle bir marmelatı var. Gerçekten çileğin tadını alıyorsunuz. Benim sanırım en çok sevdiğim, yani hepsini çok sevdim. Hepsi çok güzel ama en sevdiğim Bavyera kremalı ve yaban mersinli oldu. Zaten iddialı oldukları ürünler de onlardı. Gerçekten iddialı olmakta haklılarmış. Çok güzel.